Paraya kafayı takmış bir dünyada yaşıyoruz. Nereye dönersek dönelim, sürekli para harcamamızı söyleyen mesajlarla karşılaşıyoruz. Bu kadar çok insanın maddi sıkıntı çekmesine şaşmamak gerek. Sistem, bizi bir borç döngüsüne hapsetmek için tasarlanmış. Bize mutluluğa giden yolun daha çok şey satın almaktan geçtiği söyleniyor. Ama gerçek şu ki, maddi şeyler sadece geçici bir memnuniyet sağlıyor. Gerçek zenginlik, finansal özgürlükten gelir. Finansal özgürlük, paranızın kontrolünü elinizde bulundurmak demektir. Borca esir olmamak demektir. Hayatınızı kendi şartlarınıza göre yaşayabilmek demektir. Finansal özgürlüğe ulaşmanın ilk adımı, para tuzağının nasıl işlediğini anlamaktır. Sorunu anladıktan sonra çözüm aramaya başlayabilirsiniz. İnsanların maddi sıkıntı çekmesinin en büyük nedenlerinden biri, giderlerinin gelirlerini aşmasıdır. Temel ihtiyaçlarını karşılayacak kadar para kazanıyorlar ama birikim yapmak veya yatırım yapmak için hiçbir şeyleri kalmıyor. Bu genellikle düşük gelirler, yüksek yaşam giderleri ve kötü finansal planlama gibi bir dizi faktörden kaynaklanır. Birçok insan, ay sonunu zor getirir ve beklenmedik bir masraf çıktığında, tıbbi bir fatura veya araba tamiri gibi, borçlanmak zorunda kalır. Bu, kurtulması zor bir kısır döngü yaratabilir. Bu döngüyü kırmak için öncelikle harcamalarınızı takip ederek ve bir bütçe oluşturarak başlamanız gerekir. Giderlerinizi kısabileceğiniz alanları belirleyin. Gelirinizi artırmanın yollarını arayın. Her borç aynı değildir. İyi borç ve kötü borç vardır. Kötü borç, servet oluşturmanıza yardımcı olmayan borçtur. Bu, kredi kartı borcu ve tefecilik gibi şeyleri içerir. İyi borç ise servet oluşturmanıza yardımcı olabilecek borçtur. Buna eğitim, işletme veya gayrimenkule yapılan yatırımlar dahildir. Örneğin, bir iş kurmak için kredi çekmek, iş başarılı olursa iyi bir yatırım olabilir. Önemli olan, yatırımınızın potansiyel getirisinin, borcun maliyetinden fazla olduğundan emin olmaktır. Kendinize yatırım yapmak da önemlidir. İyi bir eğitim almak veya yeni beceriler öğrenmek, zaman içinde kazanma potansiyelinizi artırmanıza yardımcı olabilir. Dördüncü bölüm. Warren Buffett'ın bilgeliği. Warren Buffett, tüm zamanların en başarılı yatırımcılarından biridir. Aynı zamanda finansal okuryazarlığın da güçlü bir savunucusudur. Buffett, herkesin kişisel finansın temellerini anlaması gerektiğine inanıyor. Buffett'ın en ünlü tavsiyelerinden biri de kendinize yatırım yapmanızdır. Yapabileceğiniz en iyi yatırımın kendi eğitiminize ve gelişiminize olduğunu inanıyor. Bilgi güçtür ve daha iyi finansal kararlar vermenize yardımcı olabilir. Buffett ayrıca erken yaşta birikim yapmanın ve yatırım yapmanın önemini de vurguluyor.
Bugün birileri gölgede oturuyorsa, bu çok uzun zaman önce birinin ağaç dikmiş olması sayesindedir diyor. Yatırıma ne kadar erken başlarsanız, paranızın büyümesi için o kadar çok zamanı olur. Buffett ayrıca bileşik faizin gücüne de inanıyor. Bileşik faiz, faizinize aldığınız faizdir. Zamanla, bileşik faiz servetiniz üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Beşinci bölüm. Borç döngüsünden kurtulmak. Borç döngüsünden kurtulmak ve finansal özgürlüğe ulaşmak, disiplin, planlama ve düşünce yapınızı değiştirme isteği gerektirir. Önemli olan bir gecede zengin olmak değil, uzun vadede paranızla akıllıca seçimler yapmakla ilgilidir. Bir bütçe oluşturarak ve buna bağlı kalarak başlayın. Harcamalarınızı takip edin, kısabileceğiniz alanları belirleyin ve borçlarınızı mümkün olduğunca çabuk ödemek için bir plan yapın. Gelirinizi artırmanın yollarını arayın. Bu, zam istemek, daha yüksek maaşlı bir iş bulmak veya ek bir iş yapmak olabilir. Unutmayın, finansal özgürlük bir yolculuktur, bir varış noktası değil. Yol boyunca aksilikler yaşanacak ama pes etmeyin. Mali durumunuzun kontrolünü elinize alarak kendiniz ve aileniz için daha parlak bir gelecek yaratabilirsiniz.